Geçen bir arkadaşımla konuşuyoruz. Diyoruz ki ya biz yayın yapıyoruz, dijitalde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, yapıyoruz vesaire ama yani bu galiba insanlar bu YouTube'a vesaire yani kafa dağıtmak için geliyorlar. Politik olmayalım ya. Zaten her yerde politika konuşuluyor. Bir de üstüne biz politika konuşuyoruz. Ne gerek var bu kadar politika konuşmaya dedik. Hatta dedik ki politika konuşmayınca daha iyi oluyor. Politika konuşmadığın zaman daha çok işte bu işlerden gelir kazanma fırsatın daha çok oluyor. Hatta esprisini bile yaptı. Ben ilk videomda direkt böyle hükümetle ilgili bir şey söylediğimde beni aradı ve dedi ki Tuğrul, evet ilk bölümden sponsorluk anlaşmalarının tamamını yok etmişsin. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir ama dediğim gibi bunların hepsi benim şahsi fikrim ama buradaki önemli olan konu şu: biz aslında politika konuşmuyoruz ya da siyaset de konuşmuyoruz. Biz saçmalıkları konuşuyoruz aslında baktığın zaman. Ben bu bölümü uzun süredir yapmıyordum aslında buna benzer şeyleri. Kendi YouTube kanalımda Donlu Sabah Sohbetleri adı altında sabahları kalkıp garip grup haberleri falan konuşup yorumladığım bir şeydi. Orada bir kısım tarafından beğeni almıştı. Güzel. Garip grup şeyler zaten politikanın aslında şu an ta kendisi olduğundan dolayı bizim yaptığımız şey kalkıp da siyaset konuşalım, fikir konuşalım, işte farklı fraksiyonları birbiriyle çarpıştıralım gibi bir durum değil ki. Biz saçma olan şeyleri konuşuyoruz. Ben özellikle kendim ya bu ne kadar da saçma bir şey diye bunları aslında konuşmaya çalışıyorum biraz. Yani bugün haberlere baktım ve yani gördüğüm şeylerin arasında Alman turistlerle ya da turistlerle karşı karşıya gelebilme olasılığı olan insanların aşılanacağıyla ilgili bir bakanımız açıklama yapıyor. Yani bundan daha saçma bir şey olabilir mi? Bence. <laughs> Benceyi de ekliyorum yani, önemli. Ben istemez miyim burada dakikalarca Şeyma Subaşı'nı savunmak? Ben istemez miyim Danla Bilic'i savunmak ya da işte başka bir şey yapmak? Ben de isterim. Ben de oturayım bunlar hakkında konuşayım. Biraz kafamız dağılsın. Ama olmuyor. Sabah bir uyanıyorum, Twitter'a bir bakıyorum ve Alman turistler için aşılanacağımızı duyuyorum. Ve gerçek mi diye baktığımda gerçekten de öyle. Turistlerle teması olabilecek herkesin aşılanması ile ilgili bir durum var. Bu oldukça saçma. Bu oldukça saçma. Yani tamam, otel çalışanlarını aşıladın. Yani sektör olarak turizmcileri öne aldığını varsayalım da turist başkasıyla temas kurmak isterse. Yani bu çok normal değil mi? 90'larda ve 2000'lerin başında sürekli bize şu pompalanmadı mı ki daha eski tarihi de var bunun, 80'ler 70'ler diye. İşte Olga Türk erkeklerine hasta. İşte Jennifer Türkiye'den koca arıyorum falan. Bu bir yandan da ülkeden kaçma umudu da bir sürü insanın. Yani bir tane Alman turistle birliktelik yaşayayım da Avrupa'ya kaçma göçme fırsatım olsun diye. Bu bir sistem. Bu çalışan mı sistem? Bu bir gerçek. Bu konuşulan bir şey. Şimdi Jennifer otelde duruyor.
Turist. Bütün otel çalışanlarını aşıladın. Ya ki bu da saçma bu arada. Çıktı Jennifer. Sevişmek istedi Jennifer. Oteldeki garsonlar ya da animatörlerden başka biriyle sevişmek istedi. Ya da sevişme olasılığıyla değil. Ya da Jennifer olmasın, Hans olsun. Fark etmez. Burada seksist olmaya gerek yok. Ve gitti sizin turistlerle bir araya gelme olasılığını olduğunu düşünmediğiniz bir kişiyle temasta bulundu. Sadece sevişmesine de gerek yok. Sohbet etti. Ya da sohbet etmesine de gerek yok. Aynı ortamda bulundu. Ya bu saçmalık. Ben bunu konuşmayacağım. Bundan garip daha ne var ki ya? Bu oldukça garip bir şey. Ben başka şeyler konuşmak istiyorum. Başka şeyler konuşmak istememden değil, başka şeyler duymak istiyorum. Yani her sabah uyandığımda bir başka <laughs> kriz. Hiç açıklama yapmasalar bence daha iyi olur gibi bazı konularda. Ama sanki şöyle bir şey var. Muhalefetin söylediği ya da halkın karşı çıktığı hiçbir şeye cevap vermeyip başka saçma sapan şeyler söyleyerek gündem dağıtmak da bunlardan bir tanesi zaten, farkındaysanız. Başka bir şey olsun, oradan başka bir şey olsun. Yani Ekrem İmamoğlu gitmiş kolunu arkadan bağlamış. Evet işte Fatih Sultan Mehmet Türbesi'ne. Ya abicim. Yani Şeyma Subaşı konuşmak ben de isterim ama Şeyma Subaşı'nın yaptığı şeylerin hepsini bir mantığa dayandırabiliyorum ben. Ama bir belediye başkanının işte bir türbenin bahçesinde gezerken kolunu arkadan bağlamasına karşı açılan bir davanın, soruşturmanın ya da araştırmanın her neyse gerçekten bir mantığa oturtamıyorum. Ben burada mantığa oturtamadığım şeyleri konuşmak istiyorum aslında sizinle ama yani baktığın zaman şu an buna politika diyoruz ama bu bence politika da değil. Bundan başka konuşacak çok bir şey yok gibi. Hıncal Uluç Tarkan'a küsmüş. Hıncal Uluç Tarkan'a niye küsmüş? Onu da konuşalım. <laughs> Hıncal Uluç kim abi? Hıncal Uluç ne yapıyor? Hıncal Uluç, ben Hıncal Uluç'u şey olarak hatırlıyorum. Ben çocukken falan kendinden yaşça ufak güzel kadınlarla birlikte olan ve bu şekilde magazine çıkan biriydi aslında. Belki çok değerli biriydi. Belki zamanında çok değerli bir yazardı. Hala da çok değerli bir yazar olabilir. Ama Tarkan benim gözümden düştü mevzusu da oldukça saçma geldi bana. Neymiş efendim? Bir tane kampanya yapılmış da Tarkan ona katılmamış. Ya katılmaz abi. Katılır. Katılmaz. Destekler. Desteklemez. Bana da geliyor abi şunu destekler misiniz? Şuna mesaj atar mısın? Bilmiyorum ki abi. Neye hizmet ediyor? Kim bunlar? Bilmiyorum ya. Dezenformasyon o kadar fazla ki iyi bir şeyler yapmaya çalışan insanların yanında kötü bir şeyler, yani bu işi kötü amaç için kullanan insanlar da çok fazla. Yani bir ayırt edemiyorsun. O yüzden güvendiğin ve arkasında durduğun şeylere destek vermek istiyorsun. Tarkan bunu istemiş olamaz mı? Senin gözünden düşmesi gereken Tarkan mı?
Yoksa müzisyenlerin para kazanamamasıyla ilgili, müzisyenlere destek verilmemesiyle ilgili gözünden düşmesi gereken Kültür ve Turizm Bakanlığı mı? Ya da Maliye Bakanlığı mı? Biliyor musun? Ben biliyorum. Cevabını da biliyoruz hep beraber. Evet, ben politika konuşmak istemiyorum. Gerçekten politika konuşmak istemiyorum. Özellikle politika konuşan insanların sürekli abi Silivri soğuktur esprisiyle gibi bu şaka oldu ki bence artık bu şakayı da yapmamamız lazım. Sürekli aslında böyle herhangi bir şeyi eleştirdiğinde boynunu kılıcın altına koyuyormuşsun hissiyatı yaratılan bir sistemin içerisinde. Ben de politika konuşmak istemiyorum. Konuşmuyorum da bu arada. Ben oranın içindeki anlamsızlığı konuşuyorum yani. Yoksa gelelim buraya eğlenelim. Ha şöyle olmuş böyle olmuş, bunun podcast'ini yapalım, bunun podcast'ini yapalım. Ya yapalım. Eğlenelim. Hiçbir şey yokmuş gibi davranalım. Hiçbir sıkıntı yok da. Var. Maalesef var. Keşke olmasaydı. Keşke hayat Şeyma Subaşı'nı eleştireceğimiz kadar ya da ondan başka eleştirecek şey olmayacak kadar güzel olsaydı. Ki ona da karşıyım bu arada. Yani özellikle duyar kasma mevzusunda son zamanlarda bayağı üstünden geçti aslında birkaç hafta da. Zaten bir şeyin üstünden birkaç hafta geçince hemen unutmak gibi de bir durumumuz da var. Yani bu sadece Şeyma Subaşı ile ilgili değil. Gar saldırısında herhangi bir bombalı saldırıda ölen binler değil, yüzlerce, yani toplamda binlerce zaten de onlarca ya da rakamsız bir kişi bile olsa, yani bunu sayıya vurmak da bence istatistik olmasına da oldukça karşıyım da. Onu bile bir hafta sonra unutuyoruz zaten biz. Yani biz birçok şeyi unutuyoruz. Buradan 3-4 sene öncesine gittiğiniz zaman bile Türkiye'de neler oldu terör saldırısı olarak? Bu ülkede bir eğlence kulübüne gece yılbaşı gecesi insanları girip aynı bir bilgisayar oyunu senaryosu gibi, bir film senaryosu gibi insanlar tarandı. Bunları bir hafta sonra, 2 hafta sonra zaten unuttuk. Böyle olunca işte bakanın açıklamasını da unutuyoruz. Unutuyoruz yani, aklımızda kalmıyor. Ama ben isterim ki unutmayalım. Tabii ki de bunu stresiyle, manyaklığıyla yaşanacak bir durum değil ama aklımızın bir köşesinde durmalı. Hatalar aklımızın bir köşesinde durmalı. Bugün bir futbol takımının teknik direktörünün yaptığı hatayı bile affetmezken değişmeli bu teknik direktör değişsin. Bir futbolcunun hemen böyle üstüne giderken bakanın üstüne gitmiyoruz. Üstüne gitmek değil. Bu bir ne diyeyim, bir isyana çağrı değil. Sistemi, durumu açıklamaya, eleştirmekle ilgili bir şey. Bu bence yanlış.
Onu da unutuyoruz. Bence yanlışını da çok iyi yapmıyoruz bu arada. Şeyma Subaşı, Şeyma Subaşı <laughs> dememin sebebi şu. Kadıncağız seversin, sevmezsin, kıskanırsın, kıskanmazsın. Beni ilgilendirmez de işte çocuğunu gece kulübünde eğlenirken çocuğunu sandalyeleri birleştirmiş, üstünü örtmüş, çocuk orada uyuyormuş. Ortalık birbirine girdi. Bu kadının elinden çocuğunu alacaksın, aile bakanına şikayet edeceksin, şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. Abi hangimiz böyle yapmadık ya? Ben hatırlıyorum ya, gece bir yere gidilir, ailemiz otururken ya da gece eğlenirken bir sandalye birleştirilir. Biz onun üstünde uyuruz. Bu hep vardı. Hep oldu. Ben böyle büyüdüm. Böyle anısı olmayan var mı? Bunu hatırlamayan var mı? Oradaki uykunun tatlılığını hatırlamayan, yani belki bazınızın yaşı küçüktür. Belki aileniz gece öyle bir eğlenceye gitmemiştir, sizi götürmemiştir. O başka bir konu ama ben eminim ki birçoğunuz bu durumda kaldı ve bu çok kötü değildi. En tatlı uykulardan biri oydu. Ve ben pedagojik olarak bir problem yaşamadım bununla ilgili. Ama buna çıkarttığımız sesi gerçekten çıkartmamız gereken bazı şeylere çıkartamıyoruz. Bunu konuşana da ya sürekli politika konuşuyorsun. Hayır, istemiyorum abi politika konuşmak. Vallahi istemiyorum. Ama aklıma yatmayan, zihnimi kurcalayan başka bir şey de olmuyor. Mecbur bunu konuşuyorum. Ben istemez miyim başka şeyler konuşayım? Ben de isterim. Ben istemez miyim kondom kullanım oranlarının düşüşünü? Ben istemez miyim? Evet, kondom kullanmanız için falan diye. Tabii ki de herhangi bir kondom markasından da bir ürün yerleştirmesi almadım. Alsam güzel yerleştirirdim ürünü. O da başka bir konu. Bunları konuşmak istiyorum. <laughs> Bilmiyorum, her sabah uyandığımda neye sinirlenirsem ya da kafayı neye takarsam onu konuşmak istiyorum. Serkeş Çağrışım'ın Ser bölümünün 3. mü, 4. mü, 2. mü, 3 galiba sonuna geldik. Abone olabilirsiniz. Spotify'dan takip etmeyi unutmayın bunu dinlediyseniz. Spotify'da varız, Apple Podcast'te yakında olacağız ya da varız bilmiyorum. Buralardayız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.